Merhaba abi isminiz?
Xanax.
Ne iş yapıyorsunuz?
Zemberek'te inek bekliyorum.
Oo, güzel işmiş.
Gelmek ister misin?
Arabanız çok güzelmiş. Beni bir tur gezdirir misiniz?
Teşekkür ederim. Gel. Hadi gel.
Geliyorum. Evet, FEVZİ KIRAN abiyle gezmeye çıkıyoruz.
Nereye gidelim?
Takıl kafana göre abi.
Buradan yukarı önce şeye vuralım. Ee, nereye gidelim? Seni ben Çavlik Deresi'nden ondan sonra şeye Kotsoğunu geçelim.
Sakiler Yakamor. Listemizin 17 numarasındaydı Venedik, 16 Nihai
Ondan sonra Limli'ye çıkalım. Limli'den yukarı Zemberek'e çıkalım.
Çıkalım abi.
Zemberek'te çobanlık yapıyorum ben. Güzel maaşı da güzel, iyi, fena değil.
Zaten ma- çobanlık yapan da para var.
O Kuşlul Vadisi diyorlar ya. O şahıs benim işte. Güzel para kazanıyoruz yani Zemberek güzel yerdir aslında. Seni oraya getirmem lazım. Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.